Arkadaşlar 5000. Abone partisine hoş geldiniz değil mi kardeşim?
Hadi kart açalım abicim.
Evet arkadaşlar.
Evet, kaldığımız yerden devam edelim.
Evet, sıfırdan başlayalım.
Bir dakika, önce bir önceki part 1'de açtığımız kartları gösterelim.
Evet. Evet, bakın arkadaşlar.
Evet.
Evet. Bunlar part 1'de açtığımız kartlar.
Belki iki pele çıkartmıştım.
Çünkü video çok uzundu. İzlerken sıkılmamanız için part 2'yi yapmaya karar verdik.
Evet. O zaman şimdi buradan evet mekanikten al kardeşim.
Sıfırdan başlayalım. Evet, hemen Berk'e de ver.
Ben açtım.
Şöyle. Hemen Berk'teyiz.
Ve Delit.
Bir dakika, bu ne? İlk defa çıktı bize böyle. Yine De Bruyne, Anthony Delight.
Antony
Berk'in yüzü gülmüyor.
Evet.
Evet.
ve İbrahimovic.
Evet. Bu arada arkadaşlar ilk part 1'deki kadroları lütfen puanlamayı unutmayın. O videodaki puanlara da bir bakın. Ama bu videonun puanlamasını da ayrıca yapacağız. Bu videonun puanlamasını bu videonun altına yapın. Bakalım kimin kadrosu güzel olacak?
Evet.
Enes'in mi? Berk'in mi?
Ben açtım.
Hemen sendeyiz o zaman.
Enes açtı.
Ben açayım baba.
Sen aç. Sen aç.
Ve
Kroos, bir dakika. Crespo, Suarez, Gomez. İlk defa çıktı. İki Arjantinli, bir Portekizli. Crespo Fenerbahçe formasıyla. Trabzon. Evet.
Ve ben açıyorum Valencia Salah.
Evet. Şimdi hemen de kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Al kardeşim.
Hemen Berk'teyiz. Şöyle ben tutayım.
Ve Messi, Bellingham, Mbappe.
Oo. Enes yine bu part 2'ye de güzel başladı. Bu video da güzel başladı.
Evet.
Evet Berk.
Valencia Salah.
Jorginho. Evet.
Al kardeşim.
Hadi Berk, hadi bir Pele bul, bir Maradona.
Ve Zaniolo Maradona.
Biz Berk'ten bekliyorduk. Enes yine farkı açtı. Kim var? Messi, Maradona, Zlatan İbrahimovic.
Ronaldo!
Oo, çok güzel. Hem de Goat Ronaldo.
Evet.
2018 yılı rövaşatasıyla çok güzel bir kart çıktı.
Evet. Ve evet.
Bu da benim ilk videoda, ilk partta açtığım kart arkadaşlar.
İkimiz açalım.
1, 2, 3 ve Messi.
Bir dakika.
Ama da Ronaldo.
Ronaldo, Messi ard arda çıktı. Halbuki Enes Ronaldo'cu, Berk Messi'ci, şöyle çıksaydı daha iyi olurdu.
Evet. Evet.
Evet. Yorumlara yazın, Ronaldo mu Messi mi?
Şimdi
Evet. Şimdi evet
sporcudan baş.
Sporcudan devam edelim.
karışık.
Arkadaşlar bu kalın sanki hologram.
Bakalım, ikisi de hologram mı?
Ben evet.
Bakalım.
Evet ikisi de hologram ve bana
Messi!
No, Messi.
Messi.
Evet. Ya Berk, durdun durdun turnayı gözünden vurdun. Evet, Lionel Messi.
Evet, bizde hiç olmayan Messi çıktı. Tebrik ediyorum kardeşimi.
Bu Messi. Bu Messi bizde ilk defa çıktı arkadaşlar.
Evet.
Evet, Crespo, Ersin ve Lionel Messi bence ilk, yani olmayan bir kart çıkarttığı için şu an bence Berk
Belki önde.
Bize hiç çıkmadı Messi.
önde. Sana ne çıkmıştı hologramda?
Programda Enes Baki.
Evet.
Ve ben 1, 2, 3 ve normal ikisi de
İkimiz açalım. Kerem Aktürkoğlu Icardi.
O Icardi, Kerem Aktürkoğlu ilk defa yan yana çıktı bizde.
Vinicius Junior.
Vinicius Junior, evet, Rodrigo, Saka. Bence bilmiyorum, bir Galatasaray olarak Berk'in bu kartını daha çok sevdim. Kerem Aktürkoğlu ve Icardi. Bir önceki videoda da Icardi çıkartmıştı. Evet.
Hadi Enes sen de güzel kartlar çıkar.
Hadi 1, 2, 3 ve
Bana da
O yine o Messi.
Lionel Messi.
Messi.
Icardi orada takımda Arjantin.
Evet.
Evet ama bu da ben.
Messi çok güzel. Bence yarış iyice kızışıyor. Belki şöyle bir huyu var. Arda arda kart çıkartmayı çok seviyor. Denk geliyor ya da öyle bir şansı var.
Evet, ben açıyorum ve
Ve Paolo Maldini çıktı.
Maldini.
Evet, çok güzel Walker ama bence bu karttaki en güzel efsane Maldini. Evet.
Ve Roberto Carlos.
Bir Oo, çok güzel. Bir dakika bakın. Evet, Didier Drogba Metin Oktay selamıyla.
Hiçbir de normal kartı çıkmadı arkadaşlar.
Evet, hologramsı çok çıkmıştı bu duruşun. Evet, çok güzel. Zaniolo, Carlos. Bence tam böyle yarış kızışmaya başladı.
Ben de
Evet.
Ve ben açıyorum, bana da
alabilir miyim bir tane kart? Merhaba.
Hakimi.
Evet, Hakimi çıktı. Hernandez çıktı. Evet, çok güzel.
Enes part 1'de Enes çok iyi gidiyordu.
Şöyle.
Ben şimdi part 2'de daha iyi. Ve
Evet.
şu son kartı alabilir miyim?
Biraz erken konuştun. Evet, devam edelim <laughs> olsun. Hemen şöyle koyalım. Bir dakika, nereye? Şurada dursun. Suarez'in üstünde. Evet.
Ve ben açıyorum Lukaku.
Oo, bir dakika bakayım. Evet, Batistuta. Evet. Lukaku. Çok güzel bir kart geldi.
Evet.
Gabriel Batistuta.
Bakalım son kart. Hadi Maradona çıkartayım ve De Bruyne bana da çıktı.
Evet, Maldini çıktı ama Maldini önemli bir futbolcu.
Baba bu kart hiç koparılmaz.
Ve şimdi yeni nesile geçiyoruz.
Evet, çok güzel. Evet.
Kardeşim beraber açalım, ben öyle daha çok seviyorum.
Evet, beraber açın.
1, 2, 3 ve Messi, Neymar, Ronaldo.
O Messi, Ronaldo aynı kartta çıktı.
Evet.
Evet, evet Berk.
Ve
Ya bence bu kart, yani bu açılışın şu anki Enes kadrosunu biraz daha güçlendirdi.
evet.
Messi, Ronaldo aynı kartta çıktı.
Acaba üçlü Messi çıkacak mı bu videoda?
Bir de şöyle bir kart çıksa olmaz mı? Pele, Maradona, ondan sonra güzel olmaz mı? Pele, Maradona aynı kartta.
Evet. Ve 1, 2, 3 ve Neymar. İkisi de aynı.
İkisi de aynı, evet.
Şöyle ben düzelteyim.
Arkadaşlar bize en farklı Lionel Messi çıktı. Hem de Paris Saint-Germain arkadaşlar.
Evet.
Evet. 2024 kartları çıktığında yeni kadroları, yeni takımlarıyla birlikte, formalarıyla birlikte çıkacaklardır.
Ve yine aynı.
Evet, yine ikiniz aynı çıktı. Çok ilginç.
Yine Neymar çıkarsa, ikiniz de aynı çıkarsa.
Bunda bize Pele çıkmış mıydı?
Çıkmamıştı.
Çıkmamıştı.
Maradona?
Çıkmış.
Çıkmamıştı.
Çıkmıştı.
Çıkmam.
3000 abone özelde çıkmıştı.
Öyle mi? Tamam o zaman. Hadi bakalım.
1, 2, 3 ve Ronaldo. 3 Ronaldo.
Aa, ikinize de ana iki.
3 Ronaldo.
Bir dakika, bir dakika şöyle. Evet, ikinize ama yok.
Aa, belki üçlü değil.
3 Ronaldo'yu bulmuşsun. Bir dakika, ben şimdi buna bakınca göremedim. Berk 2 Ronaldo, Enes 3 Ronaldo'yu bulmuş. Hatırlıyor musunuz? Bir önceki videolarımızda hep bunu söylemiştik.
Evet.
Hangisi var?
Ama burada ne olacaktı?
Bir dakika.
Juventus.
Hayır hayır.
Alması yerine Juventus olsaydı daha güzel olabilirdi.
Bir Real Madrid, Al Nassr, Manchester United. Olsun, yine bu da güzel.
Evet, bu da çok güzel.
Evet, çok güzel bir kart çıktı.
Oy kart düştü.
Bir önceki videoda da üçlü Messi çıkmıştı.
Evet. 3 Ronaldo'yu buldum. Ronaldo hayranı olarak.
Evet.
Ve Messi diye Kristan.
Oo, ve Gerd Müller çıktı, Messi çıktı. Yani bu 5000 aboneye yakışır bir kartlar çıkmaya başladı.
Evet.
Kapışacağız.
Part 2'de şöyle
Evet.
2 Ronaldo, Messi.
Ya bu yeni nesil var ya, çok şaşırtıyor bizi. 1, 2, 3 ve Gavi Salah.
İbrahimovic.
Aa, bizde olmayan hali.
Evet, bir dakika. Evet, İbrahimovic, Ronaldo, Fernandes.
Ama Rovaşatalı halinin olduğu yıldaki hali.
Evet.
Şimdi 5'ten başlayalım.
Şöyle. Bir dakika. 5'ten 5'i bozuyoruz, evet.
Ballon d'Or.
Şöyle Ballon d'Or'dan devam ediyoruz. Artık Ballon d'Or'dan da bir Pele, Maradona bulursak.
Ben açtım. Ve David Beckham.
David Beckham. Şöyle arkadaşlar şu kadroları tekrar göstereceğim. Gerçekten 2 Ronaldo, Müller, Messi, 3 Ronaldo ard arda aynı kartlar.
Beraber açalım Enes'ciğim.
Bir dakika.
Tamam.
Evet.
Ben açayım ya da kardeşim. Sen açman uzun sürecek ve Zidane.
Evet aç.
Zinedine Zidane. Evet. Mert Günok. Evet Berk.
Ve Zidane.
Bence bu videoda ikiniz de çok şanslısınız ya.
Evet.
Gerçekten ikinize de çok güzel oyuncular çıkmaya, futbolcular çıkmaya başladı.
Ama şu Messi farklı hali beni çok şaşırttı.
Ve bu da
Evet. Bu Messi, Ronaldo, Zico, Ronaldo, Ronaldo, Müller, Arjantin Dünya Kupası'nı kazanan, kaldıran Messi.
bizi videoda
Evet.
ve üçlü Ronaldo. Ve ben açıyorum Muslera.
Evet. Evet Xavi.
Xavi.
Evet. Zinedine Zidane.
Bana da yine Zidane çıktı.
Şöyle ben hemen şu 5'i şöyle bozalım hemen. Şöyle yapayım. Evet. Şuradan alabilirsiniz.
Evet.
Evet.
Şöyle alalım.
Ve yine Zidane.
Evet. Zidane Ballon d'Or'da çok çıktı.
Ve bana da Zidane.
Yine Zidane.
Bir de Zidane Ballon d'Or'u bitiriyormuşuz.
Evet, o çok komik olurdu.
Ve Dubai Sergio Ramos.
Evet. Çok güzel kartlar, çok güzel futbolcular.
Ve yine Zidane.
Arkadaşlar böyle bir kartta kendisine Pele, Maradona aynı kartta çıkan var mı?
Evet, yorumları.
Aa baba İbrahimovic, Ronaldo da çıkmış, Fernandes çıkmış.
Dedim ya sana çok güzel bir kart çıktı diye.
Evet.
Evet. Evet Berk.
Ve Benzema Muleka.
Benzema, Muleka.
Ve Sergio Ramos Neuer.
Şimdi kutular.
Şimdi kutuları açalım. Sen o kutuyu aç. İkiniz farklı kutuları açın.
Enes süper şut açsın.
Tamam, o zaman sen süper şut aç.
İlk önce
Önce hangisini açın? Önce Enes bunu açsın, bitirsin. Sırayla. Evet Enes'ciğim.
hologram.
Bir dakika, bir dakika. Enes açacak. Bu kutuyu tamamen Enes açacak.
Hologram sayılıyor değil mi?
Sayılıyor, sayılıyor.
Sayılmıyor.
Senin kutundasın. Ve bakayım. Goretzka. Evet, şöyle gösterelim. Şurada dursun. Enes'in kadrosunda. Evet.
Ve Dembele.
Dembele. Hemen onu o tarafa koy. Bunları üst üste koyabilirsin. Bakalım. Fabiano. Hemen şöyle.
Ve Toni Kroos, Martinez, Arjantin, Brolin.
Evet. Son mu? Yok. iki tane daha var. İki tane daha var.
Ve Forlan Kite.
Gavi. Gavi.
Ve bunda da Cristiano Ronaldo.
Evet. Valencia Ronaldo. Hologramı da açtın. Şimdi Berk'teyiz. Evet Berk. Hologramda senin iki tane hologram çıkıyor.
Hologram.
Sırayla açabilirsin. Hangisine denk gelirse önemli değil.
Aa bu hologram.
Evet, aç.
Burada. Ve Hakan Çalhanoğlu.
Aha, Hakan Çalhanoğlu hologramda ve Bellingham. Çok güzel. Çok güzel. Bellingham şimdi nerede? Real Madrid'de. Evet.
Ve Alex Sanches çıktı.
Alexis Sanchez. Şöyle koyalım. Evet.
Ve Paul Pogba.
Evet.
Ve
Bir dakika. Masaku Zelinski.
evet. Son kartta bakalım ne çıkacak.
Ruben Dias. Son kart.
Ve Leo Dubai çıktı.
Evet. Ben White. Şimdi
Ve şimdi bunlara geçiyoruz.
evet. Herkes yine alsın kartını. Berk'cim sen al. Herkes kendi poşetini açsın. Bunu da sırayla açacağız. Bir sen bir o ama herkes kendi poşetinden.
Ve Kaplan.
Evet, hologramı kaplanmış. Şöyle.
Hologramını açıyorum ve Fenerbahçeli Mesut Özil.
Evet, Fenerbahçe'li Mesut Özil. Şöyle hologramını da şöyle koyalım. Evet Berk.
Enes'te kartlar var.
Açamadım mı? Şöyle şöyle yaparsam.
Açtım.
Tamam açtım. Çıktı.
Ben kartı açayım baba yoksa belki bir.
Aç hologramını sırayla.
Arda Güler.
Evet, iki tane Fenerbahçeli çıktı. İkisine de 77 vermişler puan. Mesut Özil. Bir dakika, bu senindi. Arda Güler.
Bu da Tatosu.
Evet. Tasosu. Evet, açın bakayım sırayla.
Ve Kevin De Bruyne.
Valverde, evet, De Bruyne ve Mbappe, Toni Kroos.
Mbappe.
Mbappe çıkmamış mıydı sana bugün?
Ya yo çıkmamıştı. Hiç çıkmamıştı.
Evet, şöyle yapalım. Mbappe'si de çıktı.
Ya babacığım bugün ben şanslıyım ya.
Messi'si de. Bugün ikiniz de şanslısınız.
Ve Joao Felix Salah.
Evet, Salah, Joao Felix, Dembele, Sergio Ramos.
Ve Sergio Ramos.
Şöyle nereye? Şöyle koyalım. Evet.
Ve Alaba.
Lewandowski.
Lewandowski, Dezo ve Edin Dzeko. Evet, Fenerbahçelilerin yeni gözdesi. Şöyle. Evet.
Kim açıyor? İkimiz mi? 1, 2, 3 ve Cancelo De Jong.
İkiniz aynı. Evet. Şöyle Eden Hazard çıktı.
Ve arkadaşlar bugünlük.
Bir dakika. Şöyle kartları nasıl dizeceğimizi şaşırdık.
Şöyle koyalım.
Şöyle koyalım. Evet.
Evet
Son kartlar bitti mi?
Evet.
Evet.
Kadroları gösterelim. Puanlamayı arkadaşlar ona göre yapsınlar. Arkadaşlar Enes'e bakın bir kartta Ronaldo, Neymar, Messi çıkmış. Bir kartta da 3 tane Ronaldo çıkmış. Manchester, El Nassr, Juventus, Real Madrid.
Real Madrid.
Evet. Yani Enes'in kadrosu da gerçekten güzel. Messi'si var. Messi'si bir tane daha var.
Burada bir tane daha Messi var Barcelona'da.
Evet. Ballon d'Or'da yok değil mi Messi? Maradona'sı var.
Aa, var Ballon d'Or'da ama o part değil, pardon.
Ballon d'Or yok. O ayrı. Part 1'in kartlarını karıştırmayalım. Part 2. Bu kadrolar, bu videonun kartlarına bakalım. Çok güzel bir kadrosu var.
Ve bu da benim kadrom.
Şimdi çizginin öbür tarafına geçiyoruz ve Berk'in kartları. Bu benim, bunu saymayalım. Berk'te Ronaldo var, İbrahimovic var.
İbrahimovic, Ronaldo, Messi.
Bizde şimdiye kadar hiç çıkmamış olan Messi var.
Oh, hayır ben bunu şaşırdım. Neden?
Evet, Hakan Çalhanoğlu var.
O
Dünya Kupası'nı kaldıran Messi var. Gerd Müller var. Ronaldo var. Hangi Ronaldo bunlar? Real Madrid, Manchester United Ronaldo'ları. Ve Mbappe var. Kerem Aktürkoğlu, Icardi. Arda arda iki tane çıktı.
Drogba, Roberto Carlos.
Baba, babacığım bir de sana bir şey söyleyeceğim.
Drogba, Messi ve Pele'si de var. Unutmayın. Evet.
Babacığım sana bir şey söyleyeceğim. Bu arada mekanik serisinden ilk defa bize Manchester United Ronaldo çıkıyor.
Evet.
Bir de ilk defa Messi, bir de bu Kylian Mbappe çıktı.
Evet, bu kartlar bize ilk defa çıktı. Şimdi Pele'sini söyledik, Messi'sini söyledik, Ronaldinho'larını gösterdik mi? Bunlar bir önceki videolar, pardon.
Bana bu videoda.
Şu kadrolar bir önceki.
Baba bir de bu çıktı. Drogba, Roberto Carlos.
Evet. Bir dakika, bu Messi Pele'ler bir önceki videoda çıktı değil mi?
Evet.
Evet.
Tamam, bunları saymıyoruz o zaman.
Part 1'de.
Sadece şu kısmı sayıyoruz.
Şunlara göre puanlayın arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar bugün bize kaç tane Ronaldo çıktı sayalım. Bana bir tane çıktı burada. 1, burada 2, 3, 4, 5, 6.
Videoyu izleyenler zaten sayarlar, onu bilirler.
Kardeşim. Evet. Evet.
Evet.
Arkadaşlar ben heyecanla ağlayacağım ben şimdi. Çok güzel kartlar çıktı diye.
Bence 5000 çok güzel. 5000 aboneye yakışan bir video olduğunu
Patladı yani.
Evet.
düşünüyorum. O yüzden bu videoya en az bir 500 like gelmeli değil mi?
Evet.
5000 abonenin şerefine.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Bugünlük videomuz bu kadardı değil mi kardeşim?
Bir dahaki videoda görüşürüz. Abone olmayı, like yapmayı, zile basmayı, paylaşmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kocaman bir aile olduk.
Görüşürüz.
5000 abone olduk arkadaşlar. 6000 abone olalım. Artalım iyice arkadaşlar. Kocaman bir aile olalım. Ve plaket alalım değil mi babacığım? Görüşürüz.
Görüşürüz.